Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berke. Bugün sizlerle Boxy Boo diye bir şey çıkmış dostlarım. Son zamanlarda onu çok fazla görmeye başlamıştım. Bakalım bugün o kimmiş, neymiş onu araştıracağız. Onu göreceğiz. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde videosunuzda mutlaka ama mutlaka aşağıda video beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ben nasıl hala kanalıma abone olmayanlar varsa ki biliyorum var, mutlaka kanalıma abone olmayı unutmasın dostlarım. Bu Boxy Boo denen şey sanırım Poppy Playtime'daki, yani Huggy Wuggy'nin o muhabbetlerindeki yeni bir chapter falan olmalı arkadaşlar. Tam bilmiyorum ne olduğunu ama ne olduğunu şimdi sizlerle birlikte öğreneceğim. Siz de Boxy Boo denen karakter hakkında bilgileriniz varsa mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Daha fazla lütfen eğer videoyu beğendiyseniz şunu da şöyle kenara koyayım. Eğer videoyu beğendiyseniz ve kanalıma abone olduysanız başlayalım artık. Değil mi? Başlayalım. Evet dostlarım, görmüş olduğunuz gibi videomuza geldik. Burada Aldos abimiz var. Aldos abimiz terk edilmiş bir evde az önce Boxy Boo ile alakalı bir ritüel yaptı. Ve bakalım gerçekten bir şeyler olacak mı?
It's hard doing by at a haunted house.
Bir şey duyduğumu falan sandım diyor. Ne oldu? Bu Boxy Boo Challenge'ını perili bir evde yapmak çok zor oluyor diyor işte gece 3'te falan filan diyor. Neyse dostlarım.
And it's freaky, like,
Bakalım neler olacak. Boxy Boo'yu ilk defa duydum, ilk defa gördüm. Yani dediğim gibi son zamanlarda etrafta görmeye başladım ama hani ne oldu hakkında çok bir bilgim yok.
you guys do
Sanırım Poppy Playtime'ın yeni bir chapter'ı.
Let's watch this.
Onu da tam emin değilim. Muhtemelen öyle bir şey ama biliyorsanız siz yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlarım. Neyse. Şimdi bir film daha açtı arkadaşlar. Burada kısa korku filmini izliyor bizim Aldos abimiz.
A dog
Aynen Poppy Playtime arkadaşlar, gördünüz mü? Zaten bunu diyecektim.
played science.
Poppy Playtime'ın yeni bir karakteri arkadaşlar. Huggy Wuggy gibi, Mommy Long Legs gibi, işte onlar gibi yeni bir karakter Boxy neydi lan?
Whoa, wait, did you guys see Boxy Boo?
Boxy Blue <laughs> ismi Boxy Boo.
Run away.
Boxy Boo, tamam. Muhtemelen böyle pronunciation tam, telaffuzu tam nasıl bilmiyorum ama muhtemelen bu şekilde.
Might just be.
Boxy Blue. Boxy Boo. Öyle bir şeydir artık.
So there's a security guard, clearly.
Neyse. Ne oldu lan? Güvenlik kameralarını açtı. Perili evleri şu an bulunduğu eve, perili eve bir güvenlik, yani birkaç güvenlik kamerası yerleştirmiş arkadaşlar ve bir güvenlikten bahsetti.
As you can see, Guys, I told you, scary stuff happens It looks like he's in the basement.
Bodrum'daymış lan.
Oh my god, that's so creepy.
Güvenlik görevlisi ne yapıyor?
Boxy Boo.
Ya da
Oh my god, you guys see that?
adamı yedi lan.
Boxy Boo actually prefers to stay inside of its box.
Ana! Böyle kutudan çıktı zınk dedi, adamı yedi geri gitti. Ana!
Wait a minute, there's a basement down here.
Oğlum. Bodrum'da bir şey.
Downstairs to the basement in this haunted house.
Oğlum ne oldu az önce? Ben bu kadar bir şey beklemiyordum. Bir anda adamı yedi. Ana! Ne olacak?
Okay, before we go downstairs to the basement, let me just analyze this.
Tamam, Bodrum'a Aldos da inecekmiş arkadaşlar. Bodrum'a inmeden önce şu videoyu bir kere daha inceleyelim demiş. İnceleyelim diyor. Ben niye konuşamıyorum bu videoda ya? Neymiş bu video?
Okay, so we're now character.
Ya bu videoyu ben izledik. Yani çoğunu izlemişsinizdir diye geçiyorum arkadaşlar. Bunlar bu trailerlar işte, fragmanlar. Boxy Boo hakkında. Bunların hepsini izlemişsinizdir zaten. Oy, ne oldu lan?
Bir ses geliyor. Bir ses var ama nereden bilmiyorum. Ya da Boxy Boo'nun nasıl bir sesi var onu da bilmiyorum arkadaşlar. Ne oldu? Boxy Boo'nun sesi neye benziyor dostlarım? Yorumlara yazsanıza. Böyle bir bağırıyor mu? Ne bileyim çığlık mı atıyor? Veya gülüyor mu? Böyle garip nasıl bir sesi var? O yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Ne oldu?
The exact same song.
Bir ses duydum diyor ama Sexy Simpson böyle kulağa kutu şey Boxy Boo gibi sesi geldi diyor.
Still stuck in my head. No, for sure.
Ya da kafamda takılı kaldı o videoları izlediğimden beri diyor.
It's coming from that way.
Buradan geliyor diyor. Abi müzik çalıyor lan. Müzik çalıyor arkadaşlar. Aldos? Var mı bir şey?
Where the hell does that sound keep coming from?
Allah Allah. Ne oldu? Bir ses var arkadaşlar ama.
Wait, it's the basement.
Bodrum'da. Aa zaten Bodrum'da güvenliği yemişti. <laughs> Ne kadar sakin söyledim. Bodrum'da zaten güvenliği yemişti orada. Müzik çalıyor.
It's coming from the freaking basement.
Boxy Boo bir müzik kutusu muhtemelen arkadaşlar. Ha, anladım. Ne oldu?
Boxy Boo might actually be down there.
Aşağıda olabilir Boxy Boo diyor. Muhtemelen orada zaten güvenliği yedi. Aşağıdan müzik sesleri geliyor. Yani müzik sesleri eğer onun sesiyse ama oradan geliyor bir ses yani. Neyse in bakayım. Ne oldu lan?
Guys, the music just stopped.
Müzik durdu diyor.
Sure, I heard something.
Şimdi ben şöyle bir sıkıntı var. Yani videoda konuştuğum takdirde Aldos'un sesini duyamıyorum arkadaşlar. Çünkü kendim konuşurken onun sesini duyamıyorum. Neyse. Bir şey söyleyecektim de araya Boxy Boo girdi. Konuşamadım. Neyse. Ne oldu? Hey, kimse var mı? Oğlum şöyle yavaş yavaş inme, beni daha çok geriyorsun ya. İn direkt işte. Yavaş yavaş inince daha çok geriliyorum. Kimse var mı? Sola bak, sağa bak. Bu nasıl bir bodrum ya? Ha, gerçi perili bir evde şu an. Terk edilmiş perili bir evde. Gayet normal. Allah! Bodrum katları çok tehlikeli. Ben hep derim arkadaşlar, önceki videolarım, yani daha önceki videolarımı da izlediyseniz, beni de ilk defa izlemiyorsanız ben derim korku oyunlarında böyle perili evlerde böyle ürkütücü yerlerde bodrum katından en alt katlardan uzak durun. Çünkü ne başımıza gelirse ne yani kaç tane korku filmi izlediysem hepsinde böyle bodrumda kaç tane korku oyunu oynadıysam, kaç tane şey video çektiysem hep bodrumda bir şeyler oluyor. Yani aşağı inmeyeceksin abi. <laughs> Valla yani bir aşağıdan ses geliyorsa kulaklık tak dinleme. Çünkü ne zaman aşağı inseler, benim sesim gidiyor sanırım, hasta olacağım. <laughs> Ne zaman aşağı inseler arkadaşlar sürekli bir sıkıntı çıkıyor. O yüzden aşağı inmeyin. Bu da böyle bir kamu spotu gibi bir şey olsun. Çünkü ne zaman yani diyorum ya hep bodrum katında bir şeyler oluyor. Neyse Boxy Boo'ya geri dönebilir miyiz?
<coughs> Ben hasta olacağım, tamam. O dostlarım, like atmayı unutmayın ya. Hasta hasta video çekiyoruz. Daha hasta olmadım ama hasta olursam daha video çekmeye devam edeceğiz. Şimdiden siz like atın. <laughs> Neyse. Ne oldu? Burada sanırım ne? Furnace. Müzik. Music room plugs. Hall. Fridge. Allah Allah. Müzik odası varmış lan. Çok garip. Kitchen, mutfak. Tamam. Mutfak, müzik.
Master, what the hell?
Master ne demek lan? Usta. Allah Allah. Müzik odası var arkadaşlar birkaç tane. Bu perili ev nasıl bir yer lan? Birkaç tane müzik odası var.
Dishwasher.
Allah Allah. Steve ne oluyor oğlum, bu isimler ne?
So, looks like
Neye benziyor?
music room somewhere else.
İkinci katta bir yerde diyor müzik odası var diyor. Oraya mı gideceğiz peki şu an? Bence pek mantıklı değil yani. Boxy Boo'nun müziklerle bir sıkıntısı var. Yani müzikle alakalı bir şeyi var arkadaşlar. Ya muhtemelen anladığım kadarıyla. O yüzden de hani gitmesen daha iyi olabilir gibi bence yani. Bilmiyorum. Dur bakayım, biraz ileri sardıralım. Çok ürkü yani, ben bu perili evden biraz ürktüm arkadaşlar. Direkt Boxy Boo'ya geçmek istiyorum. <clears throat> Var mı bir şey?
That's Mommy Long Legs, right?
Mommy Long Legs mi?
<laughs> In real life.
Ne oluyor oğlum? Bir de o girmesin araya.
Wait, looks
Bir de Mommy Long Legs girmesin. Boxy Boo ile uğraşıyoruz şu an. Bir de Mommy Long Legs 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 Legs. <laughs> Mommy Long Legs'le uğraşmayalım.
my imagination.
Ne olur. O ne lan? Eski boyalar falan filan.
Heard that song. I mean, probably from freaking me out.
Allah Allah. Hayal kırıklığına uğradım falan diyor.
Okay, it's like the song just stopped.
Allah Allah. Hani ikinci katta bir müzik odası vardı? Yine müzik sesleri geliyor. Bir dakika, yaklaşıyor ses. Ses yaklaşıyor. Orada. Ha! Orada lan. Anam, ilk defa Boxy Boo'yu görüyorum arkadaşlar. Yaklaşma bu kadar. Çok yaklaştı. Çok yaklaştı. Yaklaşma.
Holy crap.
Allah.
What is that?
Arkadaşlar ilk defa görüyorum Boxy Boo'yu.
What is that Boxy Boo's box? Oh my god.
Allah.
Look how big it is.
Ne kadar büyük olduğuna bakın.
Oh my god.
Bayağı büyük lan harbiden.
That's Boxy Boo's box.
Büyükmüş yani. Bir de onun içinden çıkıyor değil mi?
Wait, is that where the music was coming from? Guys, I think I found out where the music was coming from.
Evet.
It's coming from that box right there.
Müziğin nereden geldiğini buldum kutudan diyor da.
But I don't get it.
Boxy Boo mu?
There's no music coming out of it right now.
Ama şimdi müzik çalmıyor diyor şu an diyor.
Yeah, it's just idle.
Allah Allah.
That's so weird. Wait, maybe I should try go touching it.
Çok garip diyor.
I mean, it's literally right there, right?
Ona dokunmayı denemeliyim diyor. Onun yanında bir kumanda vardı. Kurma kumandası. O var onu.
By myself? I can't believe I just found Boxy Boo's box in real life.
Ama hani cesaret edebiliyorsan, tamam mı? Hani ben onu çeviremezdim herhalde, korkardım.
It's so big. Did you guys see that? It is freaking huge.
Gerçek hayatta onu bulduğuma inanamıyorum falan diyor.
And it's literally right there.
Çok korkutucu ve kocaman duruyor diyor.
Okay. I try touching it.
Tamam, ona dokunmayı deneyeceğim diyor.
Or maybe I should try playing With the thing.
Ya güvenlik gibi seni de yerse Aldos.
Yeah, I'm gonna maybe play with the thing.
Ne olacak sonra Aldos?
I don't know what it's called, the handle.
Ya güvenlik gibi seni de yerse?
Maybe if I play with the handle, it'll start working.
Sonra ne olur? Bilmiyorum.
Okay, guys.
Tamam. Onu çevirdiği zaman çalışmaya başlayacak tarzı bir şey söyledi arkadaşlar.
I'm gonna turn the song back on.
Bakalım göreceğiz. Şarkıyı tekrar açalım.
Here we go.
Hadi dokunalım diyor. Oğlum yapma Aldos ya. Zınk diye çıkacak şimdi. Seni de yerse ne olacak Aldos?
Okay.
Niye ben korkuyorum, o yüzden böyle yapıyorum. Böyle yapınca kendimi koruyormuş gibi hissediyorum arkadaşlar. <laughs> Garip bir şey ama olsun. Oğlum bayağı
Oh my god, it's moving by itself.
kendi kendine hareket ediyor lan.
Oh, holy crap, what the hell's happening?
Ne oluyor oğlum?
Oh my god, the song's playing by itself.
Bir dakika, kendi kendine çalıyor şu an.
Oh my god. Oh, what the hell's happening?
Hani Aldos el dokunacak, kuracak.
Oh,
O ne oğlum?
oh my god, you're real? Oh, no, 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 please stay back.
Ana!
<sighs>
<coughs> Wow. Oldukça garip bitti. Yani ben müzik çalar sonra çıkar ve gider diye düşünüyordum. Direkt üstümüze koştu. Umarım Aldos'ta bir sıkıntı yoktur. Neyse dostlarım, umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bir şekilde video istiyorsanız, Boxy Boo ile alakalı daha fazla video istiyorsanız mutlaka videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize çok teşekkür ederim videonun sonuna kadar izlediğiniz için. Neyse buradan kanalıma abone olabilir. 3 tane farklı video çıktı. Hangini izleyebilirseniz tıklayamadınız, izlemeye devam edin dostlarım. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.